Mümin ölür ölmez cennete mi gider?
Canımın içi tabii ki öyle bir bekleme safhası yok. O yanlış biliniyor. Ya toprak altında, ya bir kere toprak altında kalan beden bildiğin çürümüş beden, yani ölmüş beden. Yani organik bir madde. O artık orada bedenli bir şey. O toprağa dönüşüyor kısa süre sonra toprak olur o. O mezarda bir insan yok. Orada birisi yok. Ruhu derhal ya cehenneme ya cennete geçer. Yani zaman yok ahirette. Zaten soruluyor dünyada ne kadar kaldın diyor. En fazla bir gün kalmışımdır diyor. Ya bir günün bir vakti kadar. Hatta diyor ki ya emin de değilim diyor. Bir göz açıp kapama vakti kadar bir saniye falan olması lazım diyor. O kadar kısa kaldım diyor. E böyle bir durumda orada zaman olur mu? Yok. Yani çok süratli geçiyor her şey. Mümin zaten karşılanıyor. Cebrail, efendim, melekler adam durumuna göre Azrail aleyhisselam alıyorlar onu götürüyorlar. E niye beklesin? Neyi bekleyecek? Yani cenneti beklemesi için bir neden yok ki. Bir suçu da yok. Mükafat kazanmış mümin tabii ki cennete geçiyor. O yanlış biliniyor. Yok Sırat köprüsünün üstüne çıkacak, dengede durmayacak, koyun gelecek, koyunun üstüne binecek bilmem, dalga geçer gibi yani alay eder gibi üslupları. Çok münasebetsiz bir laf. Kesti koyun gelecekmiş bağırarak falan. Gel sen üstüne bineyim diyecekmiş. Lan sen <laughs> tövbe estağfurullah. Münasebet bak, kıldan ince ve kılıçtan keskin ince bir şey. Davar da onun üstüne çıkıyormuş. O da onun, davarın üstüne biniyormuş, hayvanın üstüne. Ya koskoca adamlar buna inanmaz. İnanılır gibi değil ya. Çocuk olsa bunu demez yani. Dinle alay ettiriyorlar insanları. Çocuk gibi mantıkları. Böyle bir şey yok. Ölen ya direkt cehenneme gider ya direkt cennete gider. Öyle bir konu yok. Ara fasıllar var ama çok süratle biten fasıllardır onlar. Mesela Allah diyor ki sen bunları yapmışsın diyor. Bir saniye sürmez. Mesela bu şu güzellikleri yapmış. Evet diyor. Ya Rabbi diyor. O kadar. Yani işte orada ayakta bekleniyor bilmem ne. Öyle bir şey yok. Allah oraları sadece göstertiyor. Yani direkt mümin cennet ehlidir. Ve hiç bak diyor ki Allah ne bir hüzün, ne bir korku, ne bir tedirginlik yaşayacaksınız diyor Allah. Bu nedir? Cennet işte.